Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle muhteşem bir tığ oyası yapacağız. Çok kolay ve aşırı gösterişli bir tığ oyası. İp markalarım Altın Başak hanımlar. Tığ numaram her zaman da 22 veyahut da 21 kullanıyorum. Fark etmiyor. Elim hangisine yatkınsa onu kullanıyorum. Şöyle yazma markası olarak da Cenk öneriyorum her zaman. Ben önden modelimi biraz yaptım hanımlar. Size şöyle göstermek istiyorum. Modelimin sonuna kadar beklemek zorunda değilsiniz. Şöyle bir tığ oyası yapacağız bugün hep beraber. Umarım sizler de beğenirsiniz. Çok kolay ve gösterişli bir tığ oyası. Yapılışına geçelim. Şöyle hanımlar, burada da muhteşem bir tığ oyam var. Dilerseniz buna da bakabilirsiniz. Yapılışına geçelim. Evet hanımlar, şöyle bu ötüsüz hali. Şimdi burada bir kere tığıma doluyorum. Bir tığ battıya atıyorum. Şöyle biraz netleşsin. Tığ battılarımı iki zincir yapıp battım. Bu şekilde zeminini yaptım. İki seferde çıktım. 1 3 4 zincir yaptım. Şöyle yaptım. Yuvanın içine girdim. Sık iğne ile sabitledim. Tekrar tığımı bir kere doladım. Bir sonraki tığ battıya 1 ve 2 seferde çıktım. Tekrar 4 zincir yuvaya attım. Şöyle. Şimdi burada 4 tane zincir yapmayacağım. 2 seferde çıktım. Şurayı yapıyorum hanımlar. 1 2 2 3 4 5 6 6 zincir yaptım. Arada şöyle bir tane bırakıp ikincisine atacağım. Arada bir tane bıraktım, ikincisine attım. Şöyle bir zincir yaptım, döndüm. Şöyle yaptığım zincirin içerisine girdim. Sık iğne ile sabitledim ipimi. 1 2 3 4 zincir yaptım. Birkaç gündür bu modeli çıkardığım için unutabiliyorum. 4 zincir tığıma 3 sefer doluyorum. Yuvaya girdim. 1 2 3 ve 4 seferde çıktım. 1 2 3 4 5 zincir yaptım. Şöyle yuvaya girdim. Sabitledim sık iğnesiyle. 1 2 3 4 5 6 sık iğnesi yaparak bitirdim. Şöyle yuvaya girdim. Toplamda 4 tane bunlardan yapacağım. 3 4 5 zincir, tığıma 1 2 ve 3 seferde 3 sefer doladım, yuvaya girdim. 1 2 3 ve 4 seferde çıktım. 1 2 3 4 5 zincir. Şöyle yine yuvaya girdim. 1 2 3 4 5 ve 6 sık iğnesi yaptım. Diğer ikisini de kamera arkasında yapacağım hanımlar. Tekrar geleceğim. Evet hanımlar, şöyle 4 tane yaptım. Şimdi buradan şurada boşluk bıraktığım yere girdim sık iğnesiyle. Tekrar tığımı bir doladım. Diğer tığ battıya attım. 1 ve 2 seferde çıktım. 4 zincir, tekrar yuvaya girdim. Bir sefer doladım. 2 seferde çıktım. 4 zincir. Evet, şimdi çiçeğimize başlayacağız hanımlar. Evet hanımlar, şöyle şurada 5 tane zincir yapmıştım. Tam başına atıyorum. 1 2 ve 3 zincir yaptım. Tığıma 2 sefer doladım, yuvaya girdim. 1 2 ve 3 seferde çıktım. Tekrar tığıma 2 sefer doladım. Örnek yazmam olduğu için hanımlar, modeller buradan görünebilir. Dilerseniz kanalımda hepsi de mevcut, bakabilirsiniz. Şöyle 3 seferde çıktım. Toplamda 8 tane yapacağım. Bu 4 oldu. 1 2 ve 3 seferde çıktım. 2 sefer doladım. Şöyle bakayım kaç tane? 6 tane oldu. Toplamda 8 tane yapacağım hanımlar.
Evet. 7 ve 8. Bununla beraber 8 oldu. Şimdi buradan kapı açık olduğu için hanımlar sesler gelebilir. Şimdi burada 1 2 zincir yaptım. Tığıma 2 sefer doladım. Şöyle yuvaya atıyorum. 1 2 ve 3 seferde çıktım. Bu bütün yuvalara 8 tane yapacağım hanımlar. Kamera arkasında ve geleceğim. Evet hanımlar, bu şekilde bitirdim. Şimdi diğer sıraya geçiyorum. 1 2 3 4 5 6 7 ve 8 zincir yaptım, döndüm. Şöyle şu ortada bıraktığım iki zincirin ortasına battım. Bu şekilde yuva yaptım. 1 2 3 4 6 7 8. Şöyle yine yuvaya girdim. Sabitledim sık iğnesiyle. 1 2 3 4 5 6 7 8. Tekrar bir sonrakine şöyle 1 2 3 4 5 6 7 8. Bu sırayı tersten yapıyoruz hanımlar. Şöyle en sona attım. Evet. Buradan 1 2 3 zincir çektim. Şöyle arada iki tane bırakıp üçüncüsünü atıyorum. Şöyle şimdi tekrar 3 tane zincir yapacağım ve düz tarafına döndüm. 1 2 ve 3 zincir. Şöyle yuvaya girdim. Sık iğnesiyle sabitledim. Şimdi burada 1 2 3. Evet hanımlar, bu şekilde 1 2 3 4 zincir yuvaya giriyorum. Toplamda her yuvaya 8 tane bunlardan yapacağım. 4 zincir, yine yuvaya giriyorum. 1 2 3 4 zincir, yine yuvaya giriyorum.
Evet hanımlar, şu şekilde 3 tane zincir yapıyorum. Yuvaya giriyorum. Her yuvaya 8 tane bu zincirlerden yapacağım. 1 2 3 zincir. Şöyle sabitliyorum sık iğnesiyle. 3 zincir, toplamda 5 tane yapmışım. 8 tane olunca diğer yuvaya atacağım. 6 7 8. Evet, şu şekilde. Şimdi buradan diğer yuvaya atıyorum. 1 2 3 zincir. 3 zincir, yine sık iğnesiyle. Bu şekilde hanımlar her yuvaya 8 tane yapacağım. Ve son halini göstermek için geleceğim. Şuraya geldikten sonra hanımlar, buraya da 8 tane zincir yaptıktan sonra buradan 3 zincir yapıp şöyle üçüncüsünü atıp modelimizi bitiriyoruz. Evet hanımlar, şuradan şöyle 1 2 3 zincir çektim. Şöyle arada 2 tane bırakıp üçüncüsünü atıyorum. 1 2 zincir çektim ve modelimi bitirdim. Şimdi modelimi ötüleyip son halini göstermek için geri geleceğim. Evet hanımlar, modelimin son hali bu şekilde oldu. Gerçekten muhteşem bir tığ oyası. Biraz farklılık görebilirsiniz. Bu ipim daha kalın olduğu için daha büyük geldi gülüm. Yoksa sayıları hemen hemen aynı. Şöyle. Yapılışı kolay ve çok da zevkli bir tığ oyası. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir yorum, bir beğeni yaparsanız sevinirim. Emeklerime destek olmak isterseniz şöyle bir modelim de var hanımlar. Dilerseniz kanalımda mevcuttur. Bakabilirsiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.